Aman, kız orada. Jönlüğünü takın oğlum, önümüzü de açalım. Hadi bismillah. Hop. <laughs> Müsaade eder misiniz? Oturabilir miyim? Metin'in kardeşisiniz galiba.
Evet, tanıyor musunuz abimi?
Eskiden beri tanıyorum. Fakat son zamanlarda görüşemedik.
Neden?
Hayatım yoğun ve aralıksız bir çalışma içinde geçiyor.
Öyle mi? Ne iş yapıyorsunuz?
Ünlü bir mimarım. Adım Çetin Özmimar.
Hiç duymadım adınızı.
Bu normal çünkü genellikle yurt dışında çalışırım. Dünyanın birçok büyük şehirlerinde eserlerim var.
Ya, demek öyle.
Evet. Herhalde öyle olacak.
Daha önce tanışmış mıydık?
Yo.
Sizi birine benzettim de.
Herhalde kız kardeşime benzettiniz. <laughs> Aman. Sen ne de olsa genç kızsın, erkek milletini benim kadar tanımazsın. Bana bak, sana bir şey soracağım, doğru cevap vereceksin. Hiç sevgilin var mı bakayım?
Aman yenge.
Aa, ne var kız bunda, ben sen yengenim. Anlat hepsini bakalım. <laughs> Hadi çekinme anlat. Ben gönül hikayelerine bayılırım.
Madem öğrenmek istiyorsun söyleyeyim. Sevgilim falan yok.
Küçük bir maceran da olmadı mı?
Hayır, olmadı.
Dünyada inanmam. Senin gibi güzel bir kızı rahat bırakırlar mı hiç?
Benim aşk anlayışım biraz farklıdır. Günün birinde bir erkeği sevecek olursam onunla evlenmeyi düşünürüm. Öyle küçük maceralar bana göre değil.
Aferin be, tam bana göre kızsın. Aferin be, aferin be.
Anlamadım.
Yani tam evlenilecek kızsın demek istedim. Sen de benim gibi erkeğini mesut edersin. Dibinde ıslayalım, neyse halin o çıksın falin. Ah, ah, ah!
Niye şaşırdın öyle?
Ben hayatımda böyle fal görmedim. Ayol bu ne aşk?
Ne aşkı?
Hadi hadi saklama. Sen de ondan hoşlanıyorsun.
Kimden?
Bak numara yapacaksan bırakalım falı. Sen bir mimarla flört ediyorsun ha?
Aa, falda mimar olduğu da görülüyor mu?
Görülmez olur mu? Bak bak bak. Bu ne bu? Bu ne bu?
Hani?
Bu inşaat bak, şantiye var ya. İnşaat. Onun yanında hemen şantiye var, görüyorsun orada. İnşaatın yanında. Şimdi inşaatı kim yapar? Mimar. Mimar olduğuna göre. <laughs> Bak.
Ne tuhaf.
Anlamadım.
Bugüne kadar kendinden emin, hep mantığıyla hareket eden bir kızdım. Halbuki şimdi...
Evet, şimdi?
Bilmiyorum. Kafamda her şey karmakarışık. Yengemin kahve falı, sonra... Sen.
Pişman mısın?
Hayır.
Gel bakayım.